Guten Morgen. Günaydın. Bugün Almanca'da 10'dan 20'ye kadar sayacağız ve bunların telaffuzunu öğreneceğiz. Hadi geçelim. 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15. Şimdi burada videoyu durdurup siz de tekrar 10'dan 15'e kadar benim gibi saymaya çalışın. Devam edelim. 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20. Bakın asla zwanzig diye okumayın arkadaşlar. 20, 20. Biliyorsunuz Almanlar çok hızlı konuştuğu için sechzehn demek yerine sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn öyle söylerler. Bu yüzden sizin çok iyi bilmeniz gerekiyor ki önce telaffuzu böyle duyduğunuzda da şaşırmayın. Bir sonraki videomuz 20'den 30'a kadar olacak. Şimdilik bunları öğrenin. Size iyi günler diliyorum. Einen schönen Tag noch wünsche ich euch. Tschüss.